Merhaba arkadaşlar, Teknolojiye Dair HERSEY kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android cihazlarda G T A San Andreas'te yeni Grove Street nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok konuşmadan hemen videoya başlayalım istiyorsanız. Modun yapımına geçmeden önce sizlere modu tanıtmak, göstermek isterim. Fazla beklemeden, beklemeden direkt Grove Street'e gidelim. Şöyle arabamıza binelim. Evet arkadaşlar, girişi böyle. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi girişi böyle. Çin Seddi gibi girişi. Şöyle giriliyor. İleride kapılar var. Burada da bir adam bekliyor her zaman. Bilmiyorum ne yapıyor. Şöyle içeriye girdiğinizde gördüğünüz gibi sular falan. Ortaya bir tane şelale yapılmış. Şöyle bir de dışarıya çıkalım. Dışarıdan göstereyim. Kapı açılsın. Şöyle kenarlara ağaç koymuşlar yolun ortalarına. Çok güzel olmuş bence. Şöyle. Girişi de böyle. Önden girişi güzel yapmışlar. Ama şu kenardan girişe de şöyle güzel bir şeyler yapsalarmış. Güzel olurmuş. Ama bu böyle de güzel. Mod böyle yani. Şimdi modun yapılışına geçelim. Arkadaşlar bize bir tane uygulama lazım. Uygulamanın ismi Zarchiver. Zarchiver uygulamasını açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Ben modun linkini açıklama kısmında vereceğim. Açıklama modun indirimi ile uygulama indirimi aynı, siz uygulamayı kendiniz indirebilirsiniz. Açıklama kısmında modun linkini verdim. O linke tıklıyoruz.
Invincible.
Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada beş saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açan sayfada beş altı saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açan sayfayı kapatıp eski sayfaya geri dönüyoruz. Eski sayfaya geri döndükten sonra böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada beş saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra dosyayı indir diye bir tane buton geliyor. Dosya, o butona basarak modu indirebilirsiniz. Modun boyutu üç yüz kilobayt, fazla bir şey değil, direkt indirebilirsiniz. Modu indirdikten sonra Zarchiver uygulamasına giriyoruz. İndirdiğimiz mod download'a gelir. Gördüğünüz gibi modumuz burada. G T A S A New Grove Street teknolojiye dair her şey diye. Buna basıyoruz. Buraya çıkartıyoruz. Sonra bir tane dosya geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu dosyaya basıyorsunuz. Dosyaya bastıktan sonra içinde iki tane dosya, iki tane de fotoğraf oluyor. Bunlardan ilk önce üsttekine Cileo olana giriyoruz. Burada Pets var. Pets'i kopyalıyoruz. Basılı tutup kopyalıyoruz. Cihaz hafızası Android Data com nokta rockstar games nokta g t a s a. Buraya yapıştırıyoruz. Ben önceden yapıştırmıştım. Böyle böyle bir şey geldi. Sizde normalde gelmez. Tüm dosyaları uygula değiştir diyorum. Kopyaladıktan sonra tekrar download'a geliyoruz. Bu sefer de La var burada. La'ya girmiyoruz. La'nın kendisini basılı tutup kopyalıyoruz. Cihaz hafızası Android Data com nokta rockstar games nokta g t a s a Files. Burada data diye bir klasör, data diye bir klasör oluşturup datanın içinde maps diye bir tane klasör oluşturuyoruz ve maps'in içine yapıştırıyoruz. Ben yapıştırdığım için e, böyle bir sayfa gel geldi. Tüm dosyaları uygula değiştir diye. Modun kurulumu bu kadardı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.